Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdayım. Tabii hepimiz evimizdeyiz. Evlerimizde zaman geçirmeye çalışıyoruz. Muafiyet kapsamında olanlar işte görevleri icabı gidiyor. Bizler de televizyon programları için zaman zaman bulunuyoruz veya çekimler için dışarı çıkıyoruz. Bu hafta, geçen hafta hatırlarsanız tam olay başlamadan önce, yani içeride kaldığımız tecrit diyebileceğimiz süreç başlamadan önce, karantina diyebileceğimiz süreç başlamadan önce FNSS'ye gidip orada çekim yapmıştım. Ondan önce Kaluman'a gitmiştim. Bu hafta da inşallah bir aksilik olmazsa Sarsılmaz'da hem tabancaları hem de tüfekleri atışlı teste girip onların bütün görüntülerini çok da güzel bir şekilde çekeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki söylüyorsun söylüyorsun abi, ortada bir şey yok. Yok, var. Muhtemelen önümüzdeki hafta şeyi yayınlarız. FNSS'deki çekimleri yayınlarız. Biraz tabii zor oluyor arkadaşlar. Yani bu insanlar işlerine gidemedikleri için evlerinden etmeye çalışıyorlar. Bilgiler birbirine aktarılıyor, gidiyor, geliyor. Düzeltme imkanları biraz daha uzun bir zaman alabiliyor. Ama önümüzdeki hafta o yayınlanacak. Muhtemelen aynı süreçler içerisinde şeyi de yayınlarız. Atışlı testleri de yayınlarız. Biliyorsunuz Sarsılmaz'ın şöyle bir özelliği var. Hem tabanca, hem av tüfeği, hem de piyade tüfekleri ve makine tüfekler gamında büyük bir ürün çeşitliliği var. Elimden geldiği kadarıyla, çünkü bulunduğumuz alandaki yer de önemli. Bazı silahların menzil problemi nedeniyle yapamayabiliriz. Ama olabilenlerin her birini sizin için test edeceğim. Ben geçen sefer gidip kullanmıştım. Ön bir hazırlık yapmıştım hangi silahlarla atış yapacağımla ilgili. Bu sefer çekim yapacağız. İnşallah çok hoşunuza gider. Daha önce kalede çok kendi kameramla çektiğim görüntüleri yayınlamıştım. Tabii o işin acemilik kısmıydı. Bu sefer daha profesyonel bir ekiple çekim yapılacak. O zaman kızmıştınız bana niye yavaş çekim yaptınız falan diye. Şimdi her türlü çekimi çok net olarak görebileceksiniz arkadaşlar.
Bu hafta tabii ilginç şeyler olmaya devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın arka arkasına rakamları açıklanıyor. Yine savunma ve havacılık sektörünün ihracat rakamları arka arkasına gelmeye devam ediyor. Tabii orada bir yanlış bir algı var. Zaman zaman ikisi karıştırılıyor. Yani savunma havacılık dediğimizde illa savunma bir ürünü olması gerekmiyor. Savunma havacılık bir sektör ve onun içerisindeki bütün ihracatları toplam bir portföyde değerlendiriyoruz. Bu bazen bir Airbus'un parçası olabilir. Bazen başka bir ülkeye gönderilen bir gövde olabilir. İşte Güney Kore'ye, İtalya'ya helikopter gövdeleri falan yapıyorsunuz. İşte uçak motoru yapıyorsunuz. Bunları da bu savunma ve havacılık sektörü içinde yer alarak satışlar gerçekleştiriliyor. Geçen hafta tabii çok ilginç arka arkasına bomba bomba böyle olaylar düştü önümüze. Neydi bunlardan? Tabii Türkiye'nin en önemli sıkıntılı konusu şu anda aslında birisini halletmiş gözüküyoruz. İki tane konudan bir tanesini halletmiş görüyoruz. Bu nedir? Türkiye'nin hava savunma sistemleri. Yani dışa bağımlı, %100 dışa bağımlı olduğumuz bir yerden artık yavaş yavaş azalta azalta belli bir noktaya doğru gidiyoruz. Önce Korkutlar, ondan önce Sungurlar, ondan önce omuzdan atılan füzeler, sonra elimizde bulunan Oerlikonların geliştirilmesi, parçacıklı mühimmat dediğimiz sistemin üretilmesi, Aselsan tarafından üretilmesi, hava savunma sistemleri için çok önemli mühimmatlardı. Bunların üretilmiş olması. Sonra HİSAR A serisi, sonra HİSAR A serisinden arkasından HİSAR O, daha tam envantere girerken yeni bir istek, bunların menzilleri yükseltildi. HİSAR A artı, HİSAR O artı şekline getirildi. Tabii hepsi konuşuluyordu. Hatta işte bir kısmını Savunma Sanayi Başkanı'ndan sahada olduğunu öğreniyorduk. Çünkü acil ihtiyaç kapsamında istenmişti. Bunlar bize İdlib sahasında, belki Libya sahasında gerekliydi ve oralarda şekillendirildi ve konuşlandırıldı. Seri üretim bandı oluşturuldu ve biz bunu nereden öğreniyoruz? Şimdi seri üretim başladığı anda aslında bir taraftan da bunların eğitimleri başlıyor arkadaşlar. Yani ürün teslim edilmeden önce Aslında kara kuvvetleri veya hava kuvvetleri, bunu kim kullanacaksa, şu anda bir kısmını kara kuvvetleri, bir kısmını hava kuvvetleri kullanacak. Bu kullanılacak olan ekipmanın eğitimleri başlıyor. Ve bu yaklaşık bir 6 ay öncesinden falan başlıyor arkadaşlar. Hangi kişilerin atanacaklarından tutun da arkasından gidip onların rotasyonlu eğitimleri sürüyor. İşte en son bu eğitimlerin bir parçası olan Hisar A'nın Konya'daki tekrar otonom bir atışını gördük. Bugün düşen görüntüler onlardı ve o son atışta aslında kurs bitiminde kursiyerlerin de içinde olduğu bir atışla bitirmişlerdi. Normalde hep böyle olur zaten. Hani mesela havan kursuna gidersiniz, havan atışlarıyla bitirirsiniz. Uçak savar kursuna gidersiniz, uçak savar atışlarıyla gidersiniz veya işte ne diyeyim tank savar görevine gidersiniz, tank savar atışlarıyla bitirirsiniz. Bu şunu gösteriyor: Türkiye artık Hisar Ar'ı sahada bol miktarda görecek bir noktaya getirmiş. Bu bizim için çok önemli mi? İnanılmaz önemli arkadaşlar. Ben size şöyle söyleyeyim. Üç tane olay sayayım size. Bunlardan birincisi Libya'daki <clears throat> Vatiye üstü, yanlış hatırlamıyorsam Vatiye üstüne saldırı, hava saldırısı. Arkasından İdlib'de askerlerimizin şehit edildiği olay aslında bu hava savunma sistemleriyle ilgili eksikler veya bazı ihtiyaçları karşılamamasından kaynaklanmıştır. Yani sebeplerden bir tanesi bu olabilir. En azından bu sebeplerden bir tanesi buysa bile bu şu anda ortadan kuvvetli bir şekilde kaldırılacak. Tabii sayılar önemli. Beni ilgilendiren tabii en önemli şeylerden bir tanesi şu. Arkadaşlar da muhtemelen görmüşlerdir, anlamışlardır. Hisar size ait olduğu için ve sizin bir ürününüz olduğu için ve çok da uzun yıllardan beri çalışılıyor. Yani arkadaşlar bazen soruyorlar, sanki yakın bir tarih gibi. Hisar'ın aslında başlangıç tarihi 2007 arkadaşlar. Yani 14 sene geçmiş üzerinden ve 14 senenin sonunda Türkiye çok önemli bir noktaya gelmiş. Bu Hisar'ın bu geldiği nokta bize ne sağlayacak diye merak eden arkadaşlar olabilir. Birincisi, Asimetrik savaşta veya hibrit savaşta kullanabileceğimiz birçok fonksiyonu bize veriyor. İsterseniz Korkut'la, isterseniz Hisarlarla, isterseniz omuzdan atılan füzelerle bunları sahada kullanabiliyorsunuz. İkincisi, F-35'ten oluşan boşluğu, tabii Hisarlar ve Hisar-O'lar dolduramaz ama en azından belli bir katmanını halledilmiş gibi gözüküyor S-400'le beraber. Çünkü hava savunma dediğiniz katmanların birbirine üstüne binmesi. Yani S-400 tek başına bir şey icra etme şansına sahip değil arkadaşlar. Onun altına Hisar O'ları, Hisar A'ları, Korkutları, işte diğer bataryaları koymadığınız müddetçe tek katmanlı bir hava savunma sistemi yapma şansına sahip değilsiniz. Yani uygun atışı uygun sistemle yapmak zorundasınız. Bazen şöyle düşünmeyin. Yani basit bir saldırı oluyor, buna S-400 göndermezsiniz. S-400'ü göndereceğiniz yerler çok daha spesifiktir. Bir saldırıya, bu saldırı isterseniz uçak saldırısı, isterseniz drone saldırısı, isterseniz bir Tomahawk saldırısı olsun, yani seyir füzesi olsun. Bunları hisarlarla da vurabilirsiniz arkadaşlar. Yani hisarla vurup daha yüksek irtifadan yaşanacak olaylarda S-400'leri kullanma şansınız var. Tabii Türkiye'nin envanterindeki olan sistemlerin bir kısmı Amerikalılar, bir kısmı İngilizlerden aldığımız hava savunma sistemleri. Yani alçak ve orta hava savunma sistemleri. Bu alçak ve orta hava sistemlerini zaman zaman geliştirildi. Gelişmiş modelleriyle dönüştürüldü. Modernizasyon faaliyetleri yapıldı. Hala da Türkiye'nin hava savunma sistemi bu katman üzerinden dönüyor. Amerikalılar ve İngilizlerden zamanında alınmış olan hava savunma sistemleriyle. O artık bir nevi hemen ortadan kaldıramazsınız. Ama kritik yerlerde kullanacağınız bu hava savunma sistemleri öncelikle Türkiye'ye saldırı düzenleyenler konusunda çok daha önemli aktif koruma tedbirleri sağlayacaktır. Hisar'ın yakın dönemde bize bir avantajı olacak. Bunu net olarak söyleyelim. Neden olacak? Bizim deniz kuvvetleri konusunda yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi gemilerimizi koruyacak hava savunma sistemlerini bazı gemiler üzerinden diğer gemilere sağlayabiliyoruz. İşte Amerikalılardan aldığımız, işte hibe yoluyla aldığımız bazı gemiler var ve bu gemiler üzerinden bunu icra edebiliyoruz arkadaşlar. Bunun Ötesine şimdi işte belki biliyorsunuz, Amerikalılar yalnızca F-35 konusunda ambargo uygulamıyorlar. Bu hava savunma sistemleri üzerine olan, işte size atılan füzeleri durduracak olan önleyici sistemleri de satmıyorlar. İşte Korkut burada devreye girip bu açığı engellemeye başlayacak. HİSAR serisi de dikine atılabilen bir sistem olduğu için, öyle bir yeteneği olduğu için bunları yakın dönemde gemilere monte ederek atış yapma gücüne erişebileceğiz. Yani Hisar O'larla donatılmış belki gemiler. HİSAR A için bir şey diyemeyeceğim. Belki HİSAR A daha farklı gemiler için kullanılabilir. İşte lojistik gemileri için kullanabilir. Veya çıkartma gemilerinde kullanabilir. Bölge savunmasını sağlamak adına bilemiyorum. Ama bu tip gemiler yapıldığında 30 kilometrenin üzerinde bir menzilde bir koruma sağlanmış olması önemli bir kazanım elde edecektir. Özellikle deniz kuvvetleri için bunu söyleyeyim size. Yani biz Hisar'ı konuşuyoruz. Hisar'ı kara kuvvetleri için konuşuyoruz, hava kuvvetleri için konuşuyoruz ama bu muhtemelen deniz kuvvetleri versiyonuna dönüşeceğini düşünüyorum ben. Korkut nasıl dönüştüyse bunun deniz versiyonu olmak zorunda. Çünkü yakın dönemde bakın Türkiye'nin bir kara işgaline uğrama ihtimali ihtimaller arasındaki en düşük orandır arkadaşlar. Yani Türkiye'ye bir kara saldırısı yapacak potansiyelde bir ülke yok. Bunun maliyetini karşılayacak bir ülke de yok. Türkiye'yi yıldırmak ve yıpratmak istiyorsanız denizlerde ve havada mücadele etmek zorundasınız. Bu nedenle zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son dönemde yoğunlaşmış olduğu projelerin büyüklüğüne baktığınızda, imkan ve kaynaklarını yönlendirdiği projeye baktığınızda hava araçlarına ve çoğunlukla deniz araçlarına yöneltildiğini, imkan ve kabiliyetlerini ve belli bir nakdi yoğunluğun buraya oluştuğunu görebilirsiniz. Yalnızca geçen gün, bilmiyorum takip edebildiniz mi? Kotil'in açıklamalarını, yani TUSAŞ'ın, işte TEİ'nin başkanının açıklamalarını gördüğünüzde ne demişti? Ön, yani birinci safha için Milli Muharip Uçak için ayrılan ödenek yaklaşık 1,3 milyar dolar civarında bir rakamdan bahsetmişti.
1.3 milyar dolar baktığınızda işte bir tank projesi için çok ciddi bir rakamdır arkadaşlar. Yani siz daha bir şeyi geliştirmek için 1.3 milyar dolar harcıyorsunuz. Onunla belki işte yüzlerce tank alabilir diyen arkadaşlarım olabilir. Yok arkadaşlar. Hava kuvvetlerini güçlü tutmak zorundasınız. Hava savunma sistemlerinizi güçlü tutmak zorundasınız ve deniz kuvvetlerinizi güçlü tutmak zorundasınız. Buna denizaltılar dahil olmak üzere söylüyorum. Bu nedenle Hisar'ı rica ediyorum okurken ve araştırırken Türkiye'nin kendi özgün hava savunma sistemini geliştirmesinin ne kadar önemli olduğunu anlayın diye söylüyorum. Çünkü ne yaşayacaksak yaşayalım, ister denizde isterseniz havada, hava savunma sistemi muhakkak kullanacağız. Ve bu hava savunma sistemi geleceğin belirleyeni olacak. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunu bazen arkadaşlar anlayan arkadaşlarım çoğunlukla artık yani çok net olarak anlıyorlar. Nedir o? Sistem sizdeyse menzil, teknik kapasite ve yeteneklerini çok rahat bir şekilde anında değiştirebiliyorsunuz. İşte biz buna çoğunlukla blok, hani savunma sanayinde blok diye kullanılıyor. İşte blok 1 diye başlarsınız, blok 2 diye devam edersiniz, blok 3 diye devam edersiniz. Bir müddet alırsınız uçağı, işte helikopter içine geçer. Hatırlarsanız Atak 1, Atak 2 diye, faz 1, faz 2 diye değerlendirilen projelerdi. Bir şeyi bu arada bir şey geliştirirsiniz, onu uçağa veya helikoptere ekleyebilirsiniz. Bu o yüzden önemli. Tam buraya gelmişken yine Sayın Kotil'in açıklamalarında muhtemelen hepinizin çok dikkatini çekmiştir. Atak 2'nin geçen gün de yayınlandı. Muhtemelen hepiniz vakıf olmuşsunuzdur. Görüntü değişmiş. Yani Atak'ın bize ilk gösterilen görüntüsüyle yeni yapılacak olan Atak'ın kendi özgün yapacağımız Atak 2'nin görüntüsü değişmiş. Neden değişmiş? Çünkü motor değişti arkadaşlar. Yani TEİ Başkanı'yla yaptığımız röportajda Amerikan motorlarıyla ya daha doğrusu Batı motorlarıyla Rusya veya Doğu bloku motorları arasında teknik olarak bir farklılık olduğunu ve bunun motor yapısını etkilediğini, boyut ve sistemsel olarak çok ayrı bir değişim olduğunu söylemişti. O yüzden de Batı yapımı helikopterlerin motorlarının yapısıyla Doğu blokunun motorların yapısına baktığınızda kapalı kısımlar, uzantılar ve büyüklükler anlamında farklılıklar görebilirsiniz. Ukrayna motoru Başlangıç itibariyle bu helikopterde kullanılacak. Arkasından da Türkiye'nin yapmış olduğu motor, şu anda Gökbey'de kullanılacak motor biraz daha geliştirilerek Atak'ın ağır abisinde devam edecek. Benim gördüğüm kadarıyla şey bu, proje bu. Tabii şunu soran arkadaşlarım olabilir. Yani bir Ukrayna motorunu neden kullanıyoruz sorusunu sorabilirsiniz. Arkadaşlar yani Doğu bloku motorları bozuk diye bir kavram yok. Yani onu Çinliler de kullanıyor. Onu Ruslar da kullanıyor. Onu Doğu blokunda birçok ülke, Hindistan'da kullanıyor, diğerleri de kullanıyor. Motorun bozukluğuyla <laughs> ilgili bir şey yok. Bu tamamen bir tercihle ilgili bir durum. Türkiye'nin de geçiş döneminde bir tercihe ihtiyacı var. Eğer tabii ki Türkiye tercih etmiş olsaydı, geçmişten beri bildiği, kullandığı, motor parçasını ürettiği, kendisinin de yakından takip ettiği, TEİ'nin de ürettiği motor tipini üretmek isterdi. Ama satış yapmamız gerekiyor ve bu satışları bekleyen ülkeler var. Bu ülkelerle ilgili süreci başlatabilmemiz için de ara formüllere ihtiyacı var. Bunları okurken lütfen böyle okuyun. Yani ya niye seçiyoruz? Çünkü birisi size ambargo yapıyor arkadaşlar. Ve ara formüle ihtiyacınız var. Ara formülde bulmak zorundasınız. Ara formül bulduğunuzda aslında rakiplerinize şunu söylüyorsunuz. Ben şeysiz değilim, çaresiz değilim. Yabancı ülkelerden de bulabilirim. İkincisi, kendim üretmek için de ara zamanı böyle kullanıyorum. Motorumu da bu arada geliştiriyorum. Ben böyle okuyorum. Yani çaresizlik, bitmişlik, tükenmişlik gibi okunmuyorum. Tam tersine Türkiye kendine özgün her şeyi yaparak pıtır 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 böyle sıçraya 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 ilerleyerek gidiyor. Demin Hisar'ı konuşurken de onu anlatmaya çalıştım. Ben çok yakından beri takip ettiğim Türkiye'nin hava savunma sistemi üzerine çok uzun zamandan beri yoğunlaşmış durumdayım. Tabii en çok konuşulan konu SİHA'lar ve İHA'lar ve TİHA'lar olunca bazı konular geride kalıyor gibi gözükebilir. Ama yakın gelecekte Allah korusun hiçbir şey yaşamayalım. Ama sahanın belirgin özelliği bu Hisarlar olacak. Çünkü kimsenin bilmediği kara kutu aslında şu anda. Yani mesela bir Rapier'i biliyorsunuz. Yani bunu İngilizler biliyor. Bir Hawk'ı Amerikalılar biliyor. Hatta rakipleri de biliyor. Yani çünkü birçok ülkede kullanılıyor. Yani İran'da bile var. Geçmişten alınmış olan aslında İran Gate skandalında başladığı şey aslında o füzelerle ilgili.
Hepsi biliyorlar. Teknik özelliklerini, neyi yapabildiğini, neyi yapamadığını biliyorlar. Ama Hisar'ı bilmiyorlar arkadaşlar. Hisar'ı biz biliyoruz. Sahanın her zaman en korkulan kişisi bilinmeyenidir. Bu bazen oyuncu için de geçerlidir. Bazen savunma silahları için de geçerlidir. Teknik özelliklerini bilmediğiniz, neyi yapabildiğini bilmediğiniz oyuncular sizi hep korkutur. Ne kadar sahaya oyuncu süreceğimiz, bunları nasıl kullanacağımız bence önemli. HİSAR A ve HİSAR O'da şu anda geldiğimiz nokta Gökdağ ve Bozdoğan da aynı şekilde sürdürülüyor. Çünkü bunlar da aslında baktığınızda hava hava muharebesi yaptığımız füzeler birbirini körüklüyorlar, birbirlerini destekliyorlar ve birbirlerine teknoloji aktarım yapabiliyorlar. Buradaki kazanımlar hem hava hava füzelerini, hem denizdeki füzeleri, hem de diğer füzeleri bence çok geliştirecektir. Menzil anlamında yakın dönemde, yani ben bir sene içerisinde Roketsan'ın hava hava füzeleri konusunda çok daha büyük bir gelişme yaşayacağını düşünüyorum. Bunu bakın net söylüyorum. Asıl sürprizleri de orada yiyeceğiz. Siz şimdi yine söyleyeceksiniz ya abi siz geçen gün bir şey söylediniz, hala onu bekliyoruz. SİHA'lar kadar önemli. Ben de onu bekliyorum çünkü röportajı yapmadan yayınlamak istemiyorum. İnşallah o röportajı yaparım ve sizin önünüze de koyarım. O zaman da siz de mutlu olursunuz. Bugüne kadar anlattıklarımızın her birinin belgesi olmadan veya ilgili kişilerle anlatmadan konuşmuyorum. Ben gördüm, biliyorum ama benim görmüş olmam, bilmiş olmam yetmiyor. Bununla ilgili bütün olayları size anlatmam lazım. Şöyle şeyler duymazsınız benden. Yani yarın bomba haber, son dakika falan diye bir şey bugüne kadar konuşmadım. Konuşuyorsam da söyledim. Bazen hani benim adımı kullanan siteler oluyor, YouTube'da şeyler işte başlık öyle atılıyor. Yeni bomba bir silah falan diye. Yok arkadaşlar, ben ne olacaksa söylüyorum. Hani böyle bir tarzım da yok. O yüzden de belki aramızdaki diyalog çok samimi ve birbirimize karşı güven duygusuyla gelişiyor. Allah inşallah sizi de beni de utandırmasın birbirimize karşı. HİSAR takip edin arkadaşlar. HİSAR gerçekten söylüyorum. Bir gün bir yerde böyle arka arkasına birilerini indirirse hiç şaşırmayın. 2 gün sonra, 3 gün sonra bunun deniz versiyonları gördüğümüzde asıl ciyaklama, asıl patırdı orada başlayacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.